Arkadaşlar yeni konumuz solunum sistemi. Hücrelerimiz temel enerji molekülü olan A T P'yi üretebilmek için oksijene ihtiyaç duyar. Oksijenin vücut içine alınması, hücrelerimizde oluşan karbondioksitin vücut dışına atılması solunum sistemiyle gerçekleşir. Karıştırılmaması gereken bir ifade, hücresel solunum ile, yani hücrelerde besin monomerlerinin parçalanması ve enerji elde edilmesi olayı, soluk alıp verme olayı karıştırılmamalı. Bu yaptığım olay soluk alıp verme. Hücresel solunum ise besinlerin hücrelerde oksijen ile parçalanması sonucunda enerji elde edilmesi. Solunum sistemi ise bunun için gerekli olan oksijenin hücrelere taşınması ve sonuçta oluşan karbondioksitin hücrelerden dışarı atılması için görev alır. Solunum sisteminin başlıca görevleri dışarıdan alınan havayı akciğerlere taşımak, hava ile kan arasındaki gaz alışverişini sağlamak, solunum yüzeyini çevresel faktörlerden, sıcaklık değişimlerinden ve hastalık yapıcı mikro, mikroplardan korumak, ayrıca burun yoluyla kokunun alınmasını sağlamaktır. Solunum sistemine ait yapıları incelediğimizde burun, yutak ve gırtlak, soluk borusu ve akciğerler. Şeklimizi bir inceleyelim. Dışarıdan aldığımız hava ağızdan veya burundan, ikisinden de alınabilir. Yutak ve gırtlak kısmından, ki burada dikkat edin, gırtlak kapağı denilen bir yapı var. Bu yapının görevini sindirim sisteminde daha önceden görmüştük. Lokma yutarken soluk borusunu, nefes alırken yemek borusunu kapatıyordu. <clears throat> Alınan hava buradan soluk borusuna gelir. Soluk borusu akciğerlere girerken iki kola ayrılır. Bunlara bronş diyoruz. Bronşlar akciğerin içinde daha küçük yapı olan bronşçuklara ayrılır ve bunlar solunum sisteminin, akciğerlerin en küçük yapı birimi olan alveollerle irtibat halindedir.
Bir de şekilde dikkat edilecek bir nokta, bu kısım sol akciğer. Şu kısım sağ akciğer. Sol akciğer sağ akciğere göre daha küçüktür. Çünkü bu bölümde kalp bulunmaktadır. Göğüs boşluğu ile karın boşluğunu ayıran arada diyafram kası bulunmaktadır. Solunum sistemi burun delikleriyle dış ortama açılır. Burun iç yüzeyi mukus salgılayan epitel hücreleriyle kaplıdır. Burundaki mukus alınan havayı temizler. Toz partiküllerinin alınan havayı nemlendirir, toz partiküllerinin ve mikropların tutulmasını sağlar. Burun içindeki kılcal damarlar alınan havanın ısıtılmasını sağlarken kıllar ise havanın süzülmesini sağlar. Yutak ve gırtlak bölümünde yapıyı incelediğimizde yutak ağız ve burun boşluklarının birleştiği yerdir. Dış ortamdan alınan havanın soluk borusuna, besinlerin de yemek borusuna geçmesini sağlar. Gırtlağın üst kısmında ağızdan gelen besinlerin soluk borusuna kaçmasını engelleyen gırtlak kapağı olarak adlandırdığımız epiglotis denilen yapı bulunur. Yutkunma sırasında gırtlağın yukarı doğru hareketiyle bu kapak soluk borusunu kapatır, alınan besinlerin yemek borusuna geçmesini sağlar. Yutkunma dışında sürekli açıktır. Gırtlak ise kıkırdak yapılı olup ses tellerini taşır. Havanın girip çıkmasıyla bu teller titreştirilerek ses oluşur. <coughs> Ayrıca yutaktan gelen havayı da soluk borusuna iletir. Soluk borusu dıştan içe doğru üç tabakadan oluşur. Bunlar bağ doku, düz kas ve kıkırdak halkalar. En içte ise dikkat edin, iç yüzeyinde siller var. Epitel dokudan oluşuyor.
Silli epitel dokuda bulunan mukus salgılayan hücreler ortamı nemlendirir ve dış ortamdan gelecek olan partiküllerin yakalanmasını sağlar. Bu partiküller sillerin yukarıya doğru hareketiyle dışarıya atılır. Kıkırdak halkalar ise soluk borusunun kapanmasına engel olur. Soluk borusunun düz kaslı tarafı yemek borusu ile komşudur. Yani soluk borusu kıkırdak halkaları bulunduruyor. Fakat bu kıkırdak halkalar tamamen yüz yuvarlak bir yapı değil, şu kısmında kıkırdak bulunmaz. Yemek borusuna gelen kısmında sadece düz kas bulunur. Bu da yutkunmayı kolaylaştıran bir faktördür. Soluk borusu iki bronşa ayrılarak her bir akciğere kol verir. Akciğerler göğüs boşluğunda diyaframın üzerinde bulunan akciğerlerden sağdaki üç, soldaki iki bölmelidir. Çünkü kalp sol akciğere daha yakındır. Akciğere giren bronşlar bronşçuklarla, bronşçuklar ise alveollerle sonlanır. Pleura akciğerleri saran çift katlı zardır. İki zar arasında pleura sıvısı bulunur. Buna benzer bir yapıyı dolaşım sisteminde perikartta da görmüştük. Perikard tabakası iki kısımdan oluşuyordu. Epikard diye adlandırıyordu biri. İkisi arasında bir sıvı bulunuyordu. Burada da çift katlı bir zar var. Arasında pleura sıvısı var. Bu sıvı akciğerlerin çalışmasını kolaylaştırır. Kaburga kemiklerinin akciğerlere zarar vermesini de engeller. Diyafram, göğüs ve karın boşluğunu birbirinden ayıran kubbe biçimindeki bir kastır. Alveollü akciğer ve kas yapılı diyafram memelilere özgüdür. Alyuvar yüzey genişliği sağlayarak oksijen ve karbondioksitin difüzyonunu hızlandırır. Burada memelilere özgü özelliklere ekleme yapacak olursak alveolleri, özür dilerim düzeltiyorum, alyuvarları çekirdeksizdir. Dolayısıyla bu durumda oksijen taşıma faktörlerdir. Demek ki Memelilerin metabolizma hızı diğer omurgalılardan daha yüksektir. Alveoller tek katlı yassı epitelden oluşur ve etrafı kılcal damarlarla kaplıdır. Burada gaz değişimi, oksijen, karbondioksit alışverişi difüzyonla olur. Alveol hücrelerinin salgıladığı lipoprotein yüzey gerilimini düşürerek suyun korunmasını ve soluk verme sırasında kullanılan kas gücünün azalmasını sağlar. Ayrıca alveollerde bulunan epitel hücrelerinden salgılanan fosfolipid lipid ve proteinlerden oluşan sürfaktan adı verilen madde alveollerin yapışmasını engeller, açık kalmasını sağlar. Sorumuza bakalım. Solunum sisteminin görevleri ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Hava ile kan arasındaki gaz alışverişini sağlar. Doğrudur. Doku hücrelerinin oksijen ihtiyacını karşılar. Bu da doğru. Fakat doku hücrelerinin glikoz ihtiyacını karşılama solunum sistemine ait değil. Bu soruya bir ilave yapmak istiyorum. Dış ortamdan alınan havanın akciğer alveollerine ve kana gelmesi dış solunum, kandaki oksijenin dokulara geçmesi ise iç solunum olarak adlandırılır. Alveollerle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Alveollerin etrafı kılcal damarlarla çevrilidir. Gaz değişiminin gerçekleştiği yerdir. Fakat alveoller tek sıra yassı epitelden oluşur. Akciğerin üzerini saran zar pleura olarak adlandırılmıştır. Çift katlıdır. Ki çift kat iki zar arasında pleura sıvısı bulunur ve dolayısıyla akciğerlerin çalışmasını kolaylaştırır. Soluk alıp verme mekanizmasını inceleyelim. Soluk alma sırasında kaburgalar arası kaslar kasılır, diyafram kası kasılır. Bakınız, kaburgalar arası kaslar ve diyafram kası kasılır. Bu arada kubbeleşmiş olan diyafram düzleşir.
Göğüs içi hacim artar. Göğüs içi basınç, hacmin artmasına bağlı olarak basınç azalır. Dış basınç iç basınçtan yüksek olduğu için hava ağızdan ve burundan akciğerlere dolar. Buna bağlı olarak diyafram aşağıya doğru düzleşti. Karın iç hacmi azalır, basıncı artar. Bu şekilde nefes alınır. Soluk verme sırasında ise kaburgalar arası kaslar ve diyafram kası gevşer. Bakın diyafram kubbeleşti. Göğüs içi hacim azalır. Göğüs içi basınç artar. İç basınç dış basınçtan yüksek olduğu için hava ağızdan ve burundan dışarı verilir. Ama buna bağlı olarak karın bölgesiyle ilgili incelersek karın iç hacmi artar, karın içi basınç azalır ve bu şekilde nefes verilir. Yukarıda verilen solunum sistemine ait kısımlar ve açıklamalarının doğru eşleştirilmesi hangisinde verilmiştir? Ses tellerini bulundurur ve sesin oluşumunu sağlar. Gırtlak. Havanın süzülmesi, ısıtılması ve nemlendirilmesini sağlar. Burun. Gaz değişiminin gerçekleştiği yerdir ve etrafı kılcallarla sarılıdır. Alveoller. Soluk borusunun yapısında verilenlerden hangileri bulunur? Soluk borusunda kıkırdak, bağ doku, epitel doku bulunur. Fakat çizgili kas bulunmaz. Yukarıdaki grafiklerden hangileri <clears throat> soluk verme sırasında meydana gelir? Dikkat ediniz. Soluk verme sırasında akciğer